Saygıdeğer konuklar, bilohan T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz.
Şimdi karşıda iki tane A P var. M R botu alacağım bu maç. Sıvışma da gerekiyor bana. Da bu Hylos niye benimle geliyor, ben onu anlamadım. Ee, karşıma Clint gelecek diye tahmin ediyorum ama ters köşe yapmasınlar. O yüzden zırhı da almadım. Büyü direnci de çekebilirim. Tamam. Tamam, bekliyorum. Seni gördü ama.
Ben de hiç zorlamayalım diye düşünüyorum ama
Ben keseriz kanka, iki level'im.
ona göre bakalım. Sakın aldım bunu.
Kanka dikkatli oyna. Oğlum
Deniz geldi.
Base'e git.
keserdik lan adamı.
Base'e gitti Mehdi adam.
Güzel. Aynen.
Sen mi değil, ben bir tur daha bekleyeceğim.
Adam iki oldu. Stun'ı geldi adamın.
Çok zorlamayın Emre. Bunu kayıp. Çok güzel.
Çok güzel.
<laughs> Bilmiyorum kanka, canı azmış.
Tigreal burada.
Öldü valla.
Onu daha dört oldu mu? Dive atabiliriz.
Tigreal mı? iki. Canlı bayağı yedik.
Dive atabiliriz. Şey.
Clint öldü. Mehdi ikide ikim var.
Basalım onu.
Bıraktım sana. Ben gold kıt atacağım. Bir de gelmiyorum.
Pardon.
Bir sıkıntı yok, alın. Alırım. Sonra şey oluyor. Dedim ama.
<laughs> Adam mavisinden vazgeçti bu arada.
Beni yakalayamazsın ki. Benedetta burada.
Evet evet, mavisinden vazgeçti abi.
Hmm.
Benedetta oradaysa ben bir turtle kapatabilirim. Tadım ben.
Kes bunu, kes bunu. Helal.
Güzel abi. Hepsi sizde bu arada. Ona dikkat.
Vale burada.
Benedetta da geliyor.
Benedetta'nın üstünde mavi var mı? Var.
Bak.
Almış mı sonunda?
Oğlum bir buraya gelseydin ya be.
Biliyorum biliyorum.
Sana demedim bu arada. Orada ekmek var ha Mehdi.
Öldü ama Hala canı az ama.
Base'ini bozamadım adamın.
Güzel. Hmm.
Benedetta aşağıda, rahatım. Emre gir, seri gir oraya. Ah be, Emre ar- arada kaldı.
Abi ben öldüm.
Olabilir.
Evet, beni araya aldılar da Clint'e vurdum yani. Clint vuramaz arkadan. Hasarını engelledim onun.
Çok güzel. Clint'i dive'layabilirim.
Onu da kes.
Bu bende kalsın.
Helal.
Çok güzel. Kaçtım oradan da. Çok iyi.
Ölme lan Aylos.
Bunu da alır. Abi dive atayım. Gitme bana abi.
Oynarız istersen.
Çok güzel girdin. Bebeğim geldi.
Ölmedi. Çok temiz oynadık lan.
Ve
Redini al Emre, geldim sana. Bana doğru kaçabilir miyim? Ah be, ultiye oturdum.
Öldüm ben, öldüm. Of, Benedetta çok bozuyor beni ya.
Hylos çık, satarsın.
Gerçekten çok bozuyor.
Tapa geliyorum.
Aa, gözüktüm ya.
Çok güzel. Onu da öldüm. Buradan dokuz geldi.
Abi Benedetta burada. Kuleye geliyor.
Turtle'ımız var. Turtle'a başlayın.
Öldüm.
Benedetta
Mehdi, Turtle'ı sattın.
Biliyorum abi. Al.
İyi, iyi alıyorum ben o zaman.
Al.
O öldü o Benedetta.
Önce
Valeye dönmemiz yok mu birden?
gidelim dönsün abi.
döndük.
O biraz sıkıntı biraz. Ah be, bütün beş saniye vardı abi ya. Ben çıkarsam ondan kötü oldu.
Aa lan bunlar bizden değilmiş. Ben arkadakileri bizden sandım. Of, ölmedim. Aynen.
Ama
Üstü açıldı, hayırlı olsun.
tamam abi. Ben buraya pushlayıp bloğumu almaya gidiyorum abi. Orada biraz atmazsınız daha iyi olur. Değişik bir çünkü. Emre öldü mü?
Mehdi.
Yetişmeye çalışıyorum.
Aa, nasıl yakalanmadı lan ona?
Vallahi hiç haberim yok ama öldü.
Tamam, güzel. Midi it. Hatta Mehdi sen direkt bota dön, bottan kuleyi aç kanka. Kimse gelmeyecek sana. Gelemez yani.
Belki gelir. Abi bence M M R kasalım. Suyu kurtarın, ölmesin o çocuk.
Elimden geleni yapıyorum.
Ben üstü açıyorum. Beni oyalayın bana. Tigreal'ın ultisi yok bu arada, bilginiz olsun. Bana atmaya çalıştı da atamadı. Midi itiyorum. Ben yokum.
Okey.
Lord'u bekliyorum. Hı, kapı kuş tamam. Adamlar çıktı.
Ah tuttu ya. Tuttu ya.
Hı.
Kaçarım dedim de kaçamadım.
Evet. Ben o sıra Guinevere'i görmedim biliyor musun? Şeye bakıyordum. E, e, Benedetta kaçıyordu ya. Tam Benedetta'ya bakıyordum. Normalde oyun biter de Lord'la daha iyi olur. M M R da gelir.
Aynen.
Mehdi senin buraya gelmen lazım ama.
üç yüz kırk oldu mu ya?
Oy.
Ay orayı ne tutarız ha.
Oy canlar. Onunu ne oynadım lan oraya ben.
Kanka.
Canıma nasıl fullendiğini gördün değil mi Emre?
<laughs> Kanka adamlar çok güzel oturdu ha.
<laughs> Aynen.
Müktü yani.
Ben de ultiyi çaktım o sıra. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Video eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Yayınlara bekliyorum. Hoşça kalın.